Hadi şarkı söylüyoruz. Aa!
Oyna. Bırak artık yazılmıyor, yazılmıyor.
Tedbirli ol, haydi kaldırın elleri, beraber eğlenelim. Haydi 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 elleri sallayalım. Haydi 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 haydi, çünkü çobanlık çok zor. Haydi kaldırın elleri, beraber eğlenelim. Haydi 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 elleri sallayalım. Hep Peter diye bağıracağız. Hazır mısınız?
Haydi bakalım, çok güçlü.
Bir, iki,
İki, üç.
üç.
Peter!
Peter bizi duymuyor mu acaba?
Efendim Heidi.
Hah, şimdi duydu.
Peter, buraya gelir misin? Seni arkadaşlarımla tanıştırmak istiyorum.
Arkadaşlar mı?
<laughs> Evet. <laughs>
Tabii ki gelirim Heidi. Ahırda çok az bir işim kaldı. Onu bitirip geliyorum.
Hemen gel Peter. Ahırdaki işini sonra birlikte yapabiliriz.
Tamam o zaman geliyorum.
O zaman işte karşınızda en iyi arkadaşım Peter.
Peter! Peter!
Kocaman alkışlar Peter için geliyor.
Alkış, alkış.
Haydi bakalım Peter. Nerede alkışlarımız? Kimler dans edebiliyor? Haydi bakalım hep beraber dans edelim.
Ama ya bak çocuklar da yapıyor.
Görsen. Zıp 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 oraya bir keçi gibi. Koş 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 buraya inatçı seni. Hop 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 hoplarsın duman çalışırsan her şey oluyor. Zıp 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 oraya
Zıpla anneciğim, zıpla.
Zıpla.
Zıpla kızım.
Koş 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 buraya seni.
Evet.
Hop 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 hoplarsın dur bir yerinde. Yakalıyorum
Zıpla, zıp. Zıp, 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 zıp.
dur bir yerinde. Yakalıyorum
Zıpla. Zıpla küçük.
Evet, herkes çok büyük zıplıyor şu an.
<laughs>
Bak çocuklara bak, çocuklara bak.
Bir keçi gibi. Koş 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 buraya.
Yap yap, sen de yap anne.
Çok fazla güzel zıplayan var.
Yakalıyorum ama her seferinde.
Sahneye davetsiz bir misafir mi var acaba?
kırk beş.
kırk altı.
kırk beş.
kırk altı diyorum.
Heidi ve Peter'ın işi bitti galiba.
Bence arkadaşlarımızın yanına gidelim. Daha fazla bekletmeyelim onları.
Hadi gelin bakalım. Keçiyi görünce ne yapıyorduk keçiyi gördüğümüzde?
Me, masal söyle.
Evet.
Aa, çok tatlı bir keçiymiş. Merhaba tatlı keçi. Merhaba güzel keçi. Hadi buraya gel bakalım. Gel bakalım. Dur, dur, dur keçi, oraya gitme. Orada çukur var. Düşeceksin. Peter, Peter koş, çukura düşecek keçi.
<laughs> Haydi alkışlayalım.
Haydi bakalım arkadaşlar, nerede alkışlar?
Seni yaramaz keçi. Seni inatçı keçi.
Ellerimizi hep beraber. Herkes alkış yapıyor mu?
Dans et, dans, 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 dans.
Hep beraber ayağa kalkalım mı?
Gönlümüzce işte geldik sonuna, güzel bir hikayeyi bölüştük siz dostlarla, eğlendik gönlümüzce, işte geldik sonuna, eğlendik. Hoşça kalın çocuklar, unutmayın bizleri, biz sizleri çok sevdik, hep birlikte eğlendik. Lay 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 lay.
Masal zıpla.
Tekrar görüşmek üzere.
Bay bay yap, bay bay yap, gidiyorlar.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Masal görüşürüz de, görüşürüz de.
Hep birlikte kaldırdık ellerimizi. Hoşça kal keçi. Hoşça kal Heidi.
Acaba masal nerede? Bakalım. Nerede? Oğlum, girmişler mi içeriye? Kesin yengesiyle girdi.
Hı, tamam tamam.
Yengemle girmiş içeri. Masal sıkı tutundun mu? Sıkı tutundun mu? Seyircilerimiz de orada.
Kırmızı balık kaç kaç kaç. Hadi koş, neye binelim? Koş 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 koş. Çok mu eğlenceli anneciğim? Aferin kızıma. Hadi kay kızım, kay kızım, kay kızım. Nereye gideceksin? Nereye gitmek istiyorsun? Hadi git kızım, git. Nereye gidiyorsun? Bak burada da kaydırak var, yürü. Bekle anneciğim, Masalcığım bekle. Bak buradan kayabilirsin aşağıya. Bak arkadaşlar kayıyor.
Ben de buradan kayacağım.
Hı hı. Toplara düşeceksin. Kay. <laughs> Masal bu taraftan gel, bu taraftan. Zıpla zıpla, ben seni çekiyorum. Zıpla anneciğim. <laughs> Zıpla kızım, zıpla. <coughs> Zıpla anneciğim, zıpla. Çok atla. Elimi tut, elimi tut, gel. Zıp, zıp. Masal ne yapıyorsun? Gelebiliyor musun? Masalcığım.